Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Merhaba.
İyiyiz.
İyiyiz.
Bugün size taş
Siz neredesiniz böyle?
buraya
Kamp yapmaya geldik.
Evet.
şimdi buraya bir taş atacağım.
Evet. Taş atacaksınız. Siz kamp yapmaya mı geldiniz?
Evet.
Oley, çok eğlenceli. Şimdi ne yapıyorsunuz suyun içinde?
Hmm.
Şunun içinde taş arıyorum.
Taş arıyoruz. Tamam, hadi beraber arayalım. Nasıl bir şey arıyoruz?
Ben yuvarlak taş aldım.
Hmm.
Sen nasıl bir şey arıyorsun Umay?
Ben de normal taşmışım.
Hadi o zaman hep beraber inceleyelim. Oo, burası bayağı ormanlık bir alan.
Bu mu yaptığım taşı?
Ben de bunu yapacağım.
Çadırı nereye kuracaksınız?
Hmm.
Taşı, taşı, buldum bir fikir var.
Onu daha düşünemedim.
Evet.
Taşıyı, taşıyı bir bunun üstüne koyabilirim.
Tamam, çok mantıklı. Hadi önce rengarenk ve değişik şekilde taşlarımızdan bulalım.
Hmm.
Tamam.
Aa, şöyle bir şey buldum. Hmm. Alamıyorum ama. Çok değişik bir renkte.
Ben de yuvarlak şekilde taş aldım.
Boyutunun önemi var mı?
Yuvarlak.
Bakayım. Vay, çok değişik bir rengi var.
Ben de böyle bir taş aldım.
Bakayım. Aa, seninki de pembe gibi.
Tam gibi.
Hadi devam edelim.
Benimki
Hadi en ilginç bulduğumuz taşları eve götürelim, tamam mı?
Boom. Ben bir tane bulmuştum aslında ama o nerede bilmiyorum.
Bak şu taraflarda daha farklı taşlar var Umay.
ben iki tane taş aldım. Taşları da buna koyabiliriz.
Evet, olabilir tabii ki. İstersen ben tutabilirim.
Ha, inşallah.
Heh.
Bak yumurta gibi bir şey buldum arkadaşlar.
Sen de devam et ablanın yanına bakalım. Evet, bu daha kaygan.
Evet.
Onu da tutabilirim istiyorsanız.
Ben de ama ben de ben de buraya aldım taşı.
Aldın mı? Süpersin sen Hamza Bilge.
Hmm.
Ben de domates, patates, taş aldım.
Ne bulsam ki?
Bakayım. Evet, aynı patates gibi.
Ben normal taş aldım. <laughs> Ama su taşlarında nadir bulunuyor gerçekten.
<laughs> Bunun rengi daha güzelmiş Umay.
Gerçekten.
Değil mi?
Evet.
Hadi devam edelim.
Bir de bir
Uma...
Ah, bir dakika, burada kurbağa gibi bir şey gördüm.
de avuçlu bir taş aldım.
Kurbağa mı?
Bak.
Hani nerede?
Şurada.
Burada bak havuç.
Ay, zıplayabilir, geri gel.
Gerçekten kurbağa mı?
Bak havuç. Bak avuçlu bir taş aldım.
<laughs> Galiba. Efendim. Evet, bu da havuca benziyor.
Ay.
Bayağı sebzelerden gittik yani.
Ben sanıp kurbağayı alacaktım az kalsın.
Ay. Umay, hava kararmaya başladı.
Bunlar yemeklerimizi,
Çadırımızı kurmamız lazım bir an önce.
Ama nereye koyacağımızı bilmiyorum ki.
bunlar bizim yemeklerimiz.
O zaman bence ne yapalım biliyor musun?
Ee, ee, yemeklerimizi
Ne yapacağız?
Evet.
fırında pişirelim.
Evet. O zaman bence ne yapalım biliyor musun?
Ama çadır kurmamız lazım.
Arkadaşlara görüşürüz diyelim. Tamam mı? Gidip çadırımızı kuralım. Yoksa hava kararacak ve biz açıkta kalacağız.
Evet.
Değil mi? Hadi.
Bay bay.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz hemen bir an önce gidip çadırımızı kurmamız lazım.
Evet. Ben de saçı bir anda biz de yemeklerimizi yapıp bir çaçığımızı koyuyoruz. Bye bye.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.